Tek başınıza mı katladınız adamı, ha? Yani resmi ekipte almadınız mı yanınıza?
Fırsat olmadı abi.
Silah falan çekmedi mi?
Çekti ama hallettik.
Vay! Amazon operasyonu ha?
Operasyona diyecek bir şey yok. Tertemiz iş. Elinize sağlık. Hatta göğsümü kabarttınız. Aferin.
Sağ olun amirim.
Ama bir daha kimseye haber vermeden aklınıza estiği gibi, hatta böyle damdan düşer gibi operasyon yapmaya kalkarsanız, bu lafım hepinize ha. Yaşınıza başınıza bakmadan alırım ayağımın altına. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim. Anlaşıldı amirim.
İyi. Hadi. Herkes işinin başına.
Nasıl fırça ama usta?
Sabah sabah parladınız kızlar.
Yakıştı ama abi değil mi? Böyle cilalı cilalı uf.
Mis mis.
Cilalı cilalı.
Aradık aslında ama ulaşamadık Engin başkomisere.
Nasıl ya?
Sinan'ı da aradık hatta.
Tabii.
Siz neredeydiniz lan?
Şş, başka operasyonu vardı onların usta. Karpuz operasyonu. <laughs>
Operasyona bak.
Abi karıştırma şunu ya. Rezil etme ya.
Karpuz aramışlar.
Elim buz gibi. Bana bak. Güzel mi bu Sema?
Çok ayıp. Vallahi sadece arkadaşız.
İyi iyi hadi. Evleri nerede?
Dur ben bir ikametgah alayım Sema'dan. Fakslayalım sana.
Ukalalık etme.
Bilmiyorum yerini. Gidince göreceğim ben de. Arar haber veririm. Gelip alırsın beni. Hadi görüşürüz.
Sırf çene oldu bu ya. Vallahi alacağım ayağımın altına ha.
Azıcık bilinçli ol ya. Hala harturt. Oğlum kalmadı böyle ebeveynlik usta ya. Biraz iletişime geçeceksin çocukla. Derdini dinleyeceksin. Onun gibi düşünüp çözümler arayacaksın. Yapacaksın yani bunları.
Hadi be.
Vallahi.
Ya işe yarıyor mu?
Tabii tabii. Bak bizim oğlanlara.
<laughs> Ya git Allah'ını seversen ya. Bilmiyor muyuz eşek sıpalarını ya?
Ay, seninle konuşsan da kabahat zaten. <laughs> Efendim Suat.
Hüsnü, teyzeme ev tuttuk. Hem bize yakın hem eşyalı. Bavullarını alıp taşınacak bir tek.
Burada ne diyor ben anlayamadım.
Şartları da çok uygun.
Şey mi?
Şu anda kontrat yapıyor.
Arttırdıkça ne kadar?
Aslanım Suat be! Aslanım be! Beni böyle ara işte. Beni böyle ara. Harika! İnanamıyorum ya!
Abi ne yapıyorsun?
İnanamıyorum! İnanamıyorum! Nazike ev tutmuş! Duyduk duymadık demeyin!
Allah'ım yarabbim.
Nazike ev tutmuş!
Dur. Oh. Oh çok iyi Suat. Çok iyi Suat. Hemen hemen hemen. Yollayın evine Nazike'yi hemen.
Hüsnü dur sakin ol.
Ben akşama gelince Nazike'yi görmeyeceğim değil mi?
Hayır Hüsnü'cüm hayır, güven sen karıcığına.
Tamam Suat'cığım tamam. Ne lazımsa yapın. Öpüyorum seni canım benim. Canım karıcığım. Oh be. Oh be.
Abi hadi gözün aydın. Artık böyle bir ekmek arası ısmarlarsın bize.
Ah, acele etme oğlum daha taşınmadı. Taşınsın bakarız.
Abi gir içeri.
Ne bakıyorsun lan öyle mal mal?
Düşünüyorum abi. İleride senin gibi olabilir miyim acaba?
Nasıl yani?
Ne bileyim baksana. Kimse sallamıyor seni.
<laughs> Şimdi sana ben bir tane sallarım. Feleğin şaşar. Allah'ım da. Hadi sırıtma sırıtma önüne bak.
Al al al. Hadi öde de gidelim.
Ne? Ya benim üstümde şey...
Hay senin üstüne altına da be. Öf be. Ulan alt tarafı iki tane çay be. Ya ne meraklı çıktım be. Vallahi kaynanam gibisin ya. Of be. Yürü yürü yürü.
Oflama. Oflama senin ağzın izini.
Yok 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 yok.
Ya olmaz geç arabaya ya.
Yürü ya.
Yavaş kullanacaksın ama.
Tamam bin arabaya bin.